I am lost in a rainbow, no rainbow is gone.
Francia! ST! Paris! Mbappe!
Çok etkilendim ya. Ne yapacağım? Sabah akşam bu sesi düşüneceğim artık.
Kız arkadaşım farklı lüks arabaların sağ koltuğunda story atıyor, sorunca da sen karışma diyor. Sana sürpriz geliyor. Kız sana araba alacak ama önce bir test sürüşü yapması lazım. Bir binecek şöyle, kaç beygir bu araba diyecek. Motoru nasıl diyecek. Binince rahat ediyor mu? Gideri nasıl? Bir bakacak.
Allah'a
BDSM seven çiftlerin birbirlerine muhtaç olmasına ne denir?
Ne denir?
Bel bağlamak.
Ben dostlarıma sırtımı verdim mi?
Evet.
Şöyle bir yaslanırım.
Ebe pezevenk, iyi dinle. Böyle köylü olacağım ama şerefli vampir olurum çok daha iyi.
Asla kaçmadan geri. Onlar bulmadan beni. Koş gel bir köşe başında kesilmiş nefesim, kısılmış sesim. Sanki çok yakınmış deniz. Gözümde sanrılar gerçek.
Arkadaşlar bugün Allah için yardım yapmaya karar verdim. Borçlu insanları borcundan kurtaracağım. Allah kabul etsin. Selamünaleyküm. Abi kolay gelsin. Veresiye defterin var mı ya?
Var tabii. Var. Getiren yok borcunu. Zaten
Alabilir miyim abicim? Alabilir miyim ben onu?
Ne için?
Borçlarından kurtaracağım abicim seni. Bundan başka bir yerde yazıyor mu?
Başka bir yerde yok. Hepsi burada da.
Karşı taraf sorumlu.
Tabii kesinlikle %100.
Oh.
Zaten cehennemin bir çoğunluğu %70'ini kadınlar dolduracak. Allah şerlerinden muhafaza eylesin.
Hocam o zaman ben inşallah oraya giderim ya.
Hayır.
Beni hak etmediğine şüphe yok. Bir özür dileme niyetin de mi yok? O harcadığın zamandan ömrüm olur kendi.
Annene sor bakayım, ülkücü gelin lazım mıymış?
Eray şunu hatırlatma bak aklım zaten.
Sen dünya rızkından bana verilmiş en güzel nimetsin.
Zor buldum ben, bakma bana.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Lan ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben bu Jigolo sertifikasıyla ne yapacağım Rüşen Bey?
Erenciğim, bu sertifikayla hem sikişip hem para kazanacaksın.
Eğitimi yok mu onun?
Bizi mi sikeceksin Eren, tövbe tövbe.
Ya hiç sorma ya.
Sende ne var şu an?
Bende Ethereum var da.
Bende Ya olsun abi.
Ethereum düştü ya. Ama kar ettiriyor tabii. Kar Ya abi sen ne yapıyorsun?
Burada?
Hoş geldin.
Hoş geldin abi.
Oğlum siz Ethereum mu çekiyorsunuz lan?
Yok abi yok.
He?
Nasıl yani?
Oğlum Allah'ın sigarası doğal onun neyinizi yetmiyor lan? He?
Öyle değil abi ya, yanlış anladın sen.
Sen Ali'nin oğlun değil mi?
He abi doğru.
Senin babana söylerim bak ayaklarını kırar ha. Tamam mı?
Öyle değil, biz alsatçıyız.
Bir dakika lan. Bak aşağı mahallede Hasan abinin oğlu var ya bak. Gördün değil mi? Çocuk içe içe hale geldi. Bir deri bir kemik kaldı.
Ne içe içe?
Ethereum'lar işte Ethereum çekiyordu o da.
Öyle değil abi, biz satıyoruz ya.
Abi bunu biz alıyoruz, yükselince satıyoruz.
Bir de satıyorsunuz mu oğlum? Siktir gidin lan buradan.
Ya öyle satmak değil ya. Allah manyak.
Oğlum bak bu mahallede Ethereum satarsanız amınıza sokarım sizi.
Deli midir nedir amına?
Kaplumbağaya sormuşlar, nasıl bu kadar çok yaşamayı beceriyorsun? Kaplumbağa demiş, sana ne orospunun çocuğu.
Gidiyorum. Bu iş bende.
Gidiyorum.
Sen seçim falan değil, yarım saate seçim lazım ak. 18'ime girmemi bekleyin ceneme. Birader zaman kalmadı, hızlı doldur şu yaşı ak. Destek falan olalım adama. Ben 23 oluyorum. Benden ekleyelim olmadı. Ben de 5-10, ne lazımsa vereyim ak. 1-8 de ben hibe ederim. Lan adam yaşlandı, şimdi gidip AKP'ye verecek.
Arkadaşlar ahtapot yakaladık. İşte görüyorsunuz ahtapot. Vay! Lımıt خلاص.
Bize vallahi.
Vay lımıt.
Hakkı.
Vay para lımıt. Vay! Vay lımıt. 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 Gel lımıt gel. Lımıt. Lımıt. Nasıl kanadır?
Salağın biri 5 lira düşürmüşüm. Lan yoksa Allah belanı versin. Abi sen ne yapıyorsun ya?
Yaklaşık 5 senem var kardeşim.
Vay amına koyayım.
Nazif abi iyisin olsun da paçanın devamı nerede?
Abi çakmağın var mı ya?
Kardeşim temassız var.
Ver abim. Ne yapıyor lan, uçak mı indiriyor?
Kaptan kara göründü, ileride çevre var.
Abi?
Koz ver, koz ver artık ya. Koz ver.
Abi ne zaman pişer?
5 dakikaya kalkar kardeşim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Aa yine 5 lira düşürmüş birisi.
Bir insan gördüklerinde belki daha az bakacaklarını düşünüyorum.
Git buradan.
Sus lan. Sen benim abimle nasıl konuşuyorsun ha?
Git buradan.
Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım.
Tamam, Heyecanlanma.
yemin ediyorum. Vallahi çok heyecanlandım lan. Vallahi çok heyecanlandım yeminle. Lan. Bana başardın lan. Helal.
Emirhan bu PC biraz fazla mı ısınıyor amına koyayım? Daha normal şu an ya, yeni açtık.
İyi gelir be bir iki mil. Benimki bitti sen oku. Çekime baby gel otur. İyice kavra bele vur. Benim işim bu, ver onu. Koşarız ileri gele dur.
Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tek da la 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 la. Şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palaman de tu meres.